Hocam hepimiz bir gün öleceğiz. Bunu biliyoruz. Ama ölümden de korkuyoruz. Ölümden korkmamak için neyi bilmemiz, neyi yapmamız gerekir?
Öncelikle ölüm, ruhun bedenden ayrılması, ruhun bedendeki hakimiyeti yitirmesi manasına gelmektedir. Ve dünyada bir gerçek var ise ölüm gerçeğidir. Ve herkes bununla da yüzleşecek ve yüzleşmek zorundadır. Nitekim ölmemeye layık bir kimse olsaydı o da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olurdu ki inneke meyyitun fe innehum meyyitun. Ey Habibim, sen de öleceksin, senin ölmeni temenni eden o kişiler de ölecektir. Peki ölümle bir müminin ilişkisi nasıl olması lazım? Bir, ölümden kaçış olmadığını idrak edip ölüm için hazırlık yapması lazımdır. Ama bakıldığında günümüzde şu anda bakıldığında her mümin, her şahıs, her birey için geçerlidir ki ölümü duyduğu zaman, ölüm haberi aldığı zaman bir ürperti duyuyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü bilinçaltına attığı gerçeklerdir. O gerçekler ki Allahu Zülcelal'in soracağı gerçeklerdir. Kulluk gerçeğidir. İşte bunu her zaman ötelediğimizden dolayı ve bu ötelediğimiz gerçeklerin başlangıcı olan ölümü kişi hatırladığı zaman, duyduğu zaman, haberini işittiği zaman bir ürperti kişiye gelmektedir. Halbuki bir mümin olarak ölümden korkmamamız lazım. Çünkü ölümün hak olduğu ve herkese de geleceği mutlak bir doğrudur. Ancak bize düşen ise nedir? O ölüm için hazırlık yapmak lazımdır. Bakın dünyada hangi statüde olursan ol, nasıl bir varlığın olursa olsun hiçbir şeyden sana fayda gelmeyecek. Bir ölümü düşündüğümüz zaman o kabre indiğimizde çevremizde neyimiz var neyimiz yok. Bütün sevdiklerimiz, bütün variyetimiz dünyada kalacak, toprağın üzerinde kalacak. Ve gerçek o ki sen o toprağa gireceksin. Vurgulanmak istenen ise şudur. Peşinden koştuğumuz bu dünya toprak üzerinde ve sen ise toprak altındasın. Peki orada sana ne lazım? Dünyadaki malın variyetin mi? Hayır. Orada sana Allahu Zülcelal'in emrettiği ibadetler, Allah'ın rızasının peşinden koştuğun ameller lazımdır. İşte bunu idrak etmen lazım bu dünyada. O kabre girmeden önce bunun şuuruna varman lazım. Eğer sen o kabre girdiğinde bunların şuuruna varırsan hiçbir şeyden sana fayda gelmez. İşte bundan dolayıdır ki o kabre inmeden önce, o kabre inip topraklar üzerimize atılmadan önce o kabir için dünyadayken hazırlık yapmamız lazım. Bize ahirette ebedi saadet için ne gerekiyor ise onlar ile o kabre girmemiz lazımdır.